Bayanlar baylar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Ecet, A'dan Z'nin yeni bir bölümüyle sizlerle beraberim. Bu bölümde Anivia oynayacağız. Arkadaşlar, Anivia'yı dünya birinci arkadaşı mid veya support oynamış. Genelde hep midde oynamış. Türk bir arkadaş. Gerçi o support oynamamış. Popülerde support görünüyordu. Özür dilerim, orayı düzelteyim. Karakterini midde oynamış. Rünleri şöyle yukarıya bir yere koyarım. İtem skalamız da şu şekilde olmuş. Botu duruma göre değiştirmiş. Ben tutturamadım. O da tutturamadı.
Neyi tutturamadın lan? Ha? Neyi tutturamadın oğlum?
Mid'den rica ettim mid'i bırakmasını, bırakmadı. Bize daha önce de iki tur oyundan çıktığım için istediğimiz koridorlar gelmediğinden dolayı harbiden hesap ban yiyecek artık. Öyle olunca mecbur ADC Anivia oynayacağız. İnşallah bu build bize yardım eder ya. Pek farklı bir build değil açıkçası zaten. Şunu almış, şunu almış. Biraz tank olmuş, vurmuş yani duruma göre. ADC seçimi yapmamız biraz sıkıntı oldu. Şimdi şu ikiliye karşı oynayacağız. Oynarız ya. Nunu sen yersin zaten onu, biz gidelim. Darius Nasus karşılaşması var. Darius çok sakat bir şampiyon. Kanalımızda bir Darius videomuz var. Orada görmüşsünüzdür. Biz de bir tane Nasus'un içinden geçmiştik. İnşallah bizim Nasus içinden geçirtmez. Direkt flash'la çıktı. Kombomuz güzel olabilir Thresh'le ya. Ama çok dayak yedi o. Şöyle ürünleri şuraya da göstereyim. Hani ürünlere oradan bakmayın. Bu oyun içine bakmak isteyenler için biraz da öyle görünsün. Farmda biraz kötüyüm. Onu toparlayabilirsem fena bir oyun olmaz herhalde. ADC'de olur. Neden olmasın. Bakalım Nunu geliyor. Ha, biz ışınlanla oynuyoruz değil mi bir de? Kanka ona stun'ını tuttur. Bu kadar be. Çok güzel aldık orayı. Dünya birincisi arkadaş ışınlanla oynadığı için biz de ışınlan aldık. Hani buradaki ürünlere de oradaki arkadaşlar ne kullanıyorsa onu kullanıyoruz bu seride. Bilgimiz olsun. Değerli dostlarım. Evet, buraya kadar izlediyseniz kanala abone olursanız sevinirim. Teşekkür ederim. Sağ olun efendim.
Şunu aldık. Pot alsam mı ya da şöyle yapayım, bir mana daha çekeyim ben. Manaya doyalım. İki tane potumuz var zaten. Gel gari. Hadi gidelim. Ne yapıyorsun lan Z? Veigar'ı bir tur kesmiş, güzel. Biz de kill aldık. O güzel oldu. Şeyimiz, Jukle'miz de kill aldı. Supportumuz tek asist. Orada öldü. O hoş olmadı. ADC ölmüş bir de. Bak bak bak, Amumu'ya karşı oynuyor onu. Amumu sıkıntılı ya. Yani biz de oynadık. Kanalımızda o videosu da mevcut. Yeni oynarken de bundan önceki videosu oydu yani. Sırası denk geldi malum. Şimdilik değerli dostlarım. İlk E fullleyeceğiz. Sonra Q, sonra W şeklinde fullleyeceğiz. Dördüncü levelimde W'yu da açarım gibi geliyor bana bir tur ya. Thresh'in tuttuğu adamın arkasına doğru koyup hani kaçmasını engellemek amaçlı yapabilirim. Bunu kaçırmasam iyiydi ya. Kanka tutma ya. Çık. Ben Q'mu kullandıktan sonra yakalaman hiç hoşuma gitmedi. Yani hoşuma gitmeyen kısım orasıydı. Şimdilik oynarız ama. Kanka duvarı koydum ama. Şöyle bir pot daha bastım. Bir dahakine ölüm fermanıyız ya. Q'm var. M var. W'm de gelmek üzere. Thresh yakala, şov yapalım be. Yakalayamadın, şov yapamadık. Thresh. Benim Q'm bir daha gelsin, ben tek oynayayım. Sen kendini öldürteceğe benziyorsun artık.
Yeter lan yeter!
Amumu da geldi ya. Şimdi Amumu geldi ama. Bizimki nerede burada? Kanka vur. Puh. E'ye atamadım. Benlik değil ya. Ben burada devam etmek istiyorum valla. Hiç gidip kendimi kasam. Ya da gideyim kasayım kendime. Oğlum ne bu? Bunlar niye öldü burada?
Ebenin yani.
Kanka ben sana niye takılıyorum? Thresh! Kaçak ulan. Şimdi basemizi atalım. Şunu alamıyoruz. Para yetmiyor lan.
Benim param çıkışmadı lan.
Şunu aldık, şunu aldık. Pot aldık. Niye? Para yetmedi beyler. Bayanlar. Şimdi botta güzel oynadık Anivia'yı ya. Ben kötü oynadığımıza inanmıyorum. Farmımız leş. Rezalet ama karşı ADC'ye bakılırsa o kadar da leş değil. Eşe karşı oynuyor bir de. Ultiyi açtım bir de altına böyle diye. Eşin ultisini yemedikten sonra bizim ultimiz de kapanmaz. Vururuz abi. Thresh'le beraber kombolayıp eşek yüküyle vururuz. Bir de benim şu şeyi kasmam lazım bir şekilde. Thresh nereye gidiyorsun lan? Kanka alacaksan haber et de bunu. Kaçırmayalım farmı durduk yere. Tamamız. Threshowski. Onu yakalasam var ya efsane olurdu ya. Gitme lan. Gitme lan. Ben tutturamıyorum skill amına bir türlü. Tuttursam vuracağız çatara patara da tutturamıyorum ki. Tak nasıl vurdum buradan oraya gördünüz mü? Efsaneyim. Ha, şu SS'in tekini bari göstereyim de. Büyük kaçırmayalım. Kanka biz çok ilerideyiz ya. Oğlum biz niye bu kadar kolsuz olduk? Thresh bir kere Q tutur lan. Neyse ben kendi kendime tuturum artık, yapacak bir şey yok. Bir Q tutturursa kombolayıp keseriz onu da tutturamıyor lan. Neyse daha o kadar kötü oynamadı. Lavukluğu hak etmiyor. Bir lavuk olabilmek için 3 kere ölmek lazım. Sen daha bir kere ölmüşsün. Tuttur.
Kanka sen niye ulti açtın hemen? Lanet olsun, sebebi neydi ki? Haydi! Yetişmedi. Thresh de yetiştiremiyor. Gözlerim fena oldu benim ya. Bildiğin kan aktı artık gözlerimden. Adam sportunun gelmesi lazım. Tek başına cesaret edemiyor. Bizim Thresh de kötü tuturamıyor. Helal lan. Sonunda be. Hili varmış. Hil hil hil. Hil kurtardı onu. Evet, AFK farkıyla galiba oyunu kazandık arkadaşlarım benim. Yo, AFK da değil bu adam. Geziyor mu? Aynen öyle. Dal kavukluk yapıyormuş. Fikirlerimi boşaltıyorum ki gözyaşı dolsun da olabildiği kadar. Bas atacağım mesela şimdi. Paramızı aldık. Hadi gidelim. Koreli base'i bu. Koreli base'i. Yetişir mi? Amumu gelmediğine göre yetişti. Basama attım. Evet, şunu aldık. Tamam mı? Sonra ne yapacağız biliyor musun? İlk bunu bitirmeye çalışacağız. Niye diyeceksiniz? Abi stackleniyor. Süreyle stackleniyor. O yüzden hemen bitirip stackletmeye başlamamız lazım ki bize yeterince fazla fazla can versin, mana versin. Ne diyor? 60 saniyede bir. 20 can, 20 mana, 4 yetenek gücü diyor. En fazla 40'a kadar çıkar diyor. Kendi 60 veriyor. 40 da oradan 100. Güzel. 400 can veriyor. 200 daha verecek. 600. Mana da yine aynı şekilde 600 olacak. O da bizi tank gibi gösterecek. Olmayız ama öyle zannedecekler. Uğursuz korumayla beraber de can havuzumuz bayağı bir yükseğe çıkmış olacak orada bizim. Gözyaşını da çevirecek kadar vurayım da. Fullensin. Eş Q tuttur, eş keselim ya bir tur. Bu nasıl bir atıştı lan? Şimdi Reş öldü ama yapacak bir şey yok yani. Kill aldım en azından. Yani başardık. Görev olumlu. Mission completed. Kulenin de şunu aştı mıydı? Tek başıma çaktırmadan parayı tek başıma indirip cebe koydum muydu? Bu iş tamam. 650 mesela bak bu bitiyor çünkü.
Şöyle yavaşlatmayı da koydum oraya ki gelmedi, vazgeçti. Güzel. Kanka hemen bir basa. Şunu göstereyim hani. Parası yetiyor. Stekleyeceğiz. Gelme lan gelme. Gel hadi ya, vazgeçtim hadi. Kaç siteğim var? Göster bir daha kendini. Evet ben basem atıyorum. Sevgili dostlarım. Talha yukarıda diyor. Of. Kanka Darius'a da vurabiliyor mu o kadar? Darius'a da vuruyor amına koyayım. Ne olmuş çocuk? 250 stack dakika 15'te. Linç girişimi yemin ediyorum orada var ya. Kanka ben kuleyi vermek istemiyorum ya. Hatta orada Thresh'i de kestirmek istemiyorum. Zaten Thresh'i kessek adam anasının karnından doğmadı dedi o. Çok güzel vurdum be. Çok temiz olmadı mı? Ha? Siz söyleyin. Temiz oldu. Şimdi biz ne yapak biliyorsunuz mu? Benim farmım berbat ya. Ben biraz daha farm yapayım. Üçüncü item bize Rabadon alırız gibi geliyor bana. Bu Thresh Q tutturamıyor. Tuttursa harbiden güzel combo alacağız yani. O stun, ben stun. O kalktırdı, ben ultiyle yavaşlattım derken kesinlikle birini infaz ederiz de tutturamıyor çocuk. Bak. Öldü yani. Direkt öldü bak. Olay bu. Bir de ben ultiyi açamadım ama olsun. O büyük minyon alayım da parası lazım. Thresh ne yapıyorsun lan? Ay Sura. Evet arkadaşlar, bir oyunun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın efendim.